Merhabalar. Transfer piyasasında ilginç gelişmeler oluyor. Tabii ki Fenerbahçeli taraftarların gözleri yönetimden gelecek büyük transferlere çevrilmiş durumda. Herkes emojilerini hazır mı, hazırlamış halde Fenerbahçe yönetimden gelecek bombaları, transferleri bekliyor. Fenerbahçe yönetimi de otuz Haziran'da transfer açılacağı için o zamandan sonra, yani otuz Haziran'dan sonra bir bir bombaları patlatacak. Tabii ki burada devinözek çalışmalar yapıyor. Premier Lig'de olsun, Bundesliga'da olsun, Amerika'da devam eden Dünya Kulüpler Şampiyonası'nda olsun. Burada boy gösteren önemli isimlerle temas halindeler. Bunların içinden E, uyum sorunu yaşamayacak, Fenerbahçe kulübüne yararlı olacak, aidiyet hissedebilecek, ben demeyip biz diyecek önemli isimleri Fenerbahçe'ye kazandırmak için çaba harcıyorlar. Doku uyuşması da çok önemli. O yüzden de inceleyip sık dokunuyor ve e, bu basına e, yansımaması için büyük gayret gösteriliyor bu sene. E, şimdi bizim kulağımıza gelen e, ilginç bir detay var. O da şu, e, sayın e, yöneticiler bir nabız yoklaması yapmışlar. Acaba Ferdi Kadıoğlu'nu önümüzdeki yıl Fenerbahçe kadrosunda en azından kiralık olarak bir yıl oynatabilir miyiz? Çünkü çok önemli bir transfer olur. Kostić çünkü isteniyor. Mourinho Kostić istiyor ama e, acaba Ferdi katılsa kadroya bir renk katar mı? Bir taraftarı bütünleştirir mi? Çok önemli bir bomba olur, transfer bombası olur şeklinde düşünüldüğü için bir nabız yoklaması için İngiliz kulübünün kapısı çalınmış ama karşılarına ilginç bir cevap gelmiş. Galatasaray da devrede. Galatasaray'ın da Ferdi Kadıoğlu'nu transfer etmek için, en azından kiralamak için girişimde bulunduğu, Şampiyonlar Ligi'nde boy gösterecek Galatasaray'ın kadrosunu güçlendirmek ve aksayan sol kanatlarından birinin e, tedavi şeklini Ferdi Kadıoğlu'yla yapmak, hem de rakibine ağır bir psikolojik hasar verme amacıyla Ferdi Kadıoğlu e, kartını oynadığı kulağımıza geldi. E, sanıyorum iki kulüp Ferdi Kadıoğlu konusunda e, girişimlerde bulunacak ve bu iş nereye evrilir, nasıl olur, Türkiye'ye kiralık olarak Ferdi Kadıoğlu tekrar gelir mi, gelirse tercih Fenerbahçe mi olur yoksa Galatasaray mı olur? Bir takım kişiler Fenerbahçe'ye Ferdi Kadıoğlu'nun babasının kırgın olduğunu, o yüzden de Galatasaray ihtimalinin olası dahilinde olduğunu söylüyorlar ama tabii ki Ferdi Kadıoğlu'nun gönlündeki Fenerbahçe sevgisi bir başka. Eğer Galatasaray forması giyerse Fenerbahçeli taraftarlar çok üzülür ama Ferdi acaba Galatasaray forması giymek ister mi? Onu da bilemiyoruz. Profesyonellik tabii bu işin içinde var ama ne derece e, geliştirir bu konu, nereye doğru evrilir, bunu zaman içinde göreceğiz. Sanıyorum bu haftanın önemli konularından biri bu olacak anladığımız kadarıyla. Bir yandan da Bundesliga'da olsun, Premier Lig'de olsun, Amerika'da devam eden e, Dünya Kulüpler Şampiyonası'nda olsun Devin Özek'in çalışmaları hararetle sürüyor. Burada Fenerbahçe dokusuna uyacak oyuncuları bulmak için çaba sarf ediyor. Bir parantezde seçimlerle alakalı çok ilginç bir gelişme yaşandığı kulaklarıma geldi. Bu da e, Sayın Ali Koç'un listesinde geçmiş dönemlerde e, şubelerde görev yapan çok önemli noktada bir şubenin başında olan bir e, kadın yöneticinin Sayın Aziz Yıldırım'la görüştüğü, bir başka yöneticinin de yine Aziz, Sayın Aziz Yıldırım'la görüştüğü ve e, o tarafa destek vereceği şeklinde bilgi geldi kulağıma. Çok ilginç bir gelişme benim açımdan tabii ki bu. Ama tabii şimdi gelişmeler e, oluyor ama Sayın Aziz Yıldırım seçime girecek mi, girmeyecek mi, bir liste yapacak mı, yapmayacak mı, henüz bunların hiçbiri belli değil.
Eğer e, şimdi Fenerbahçe oynayacağı hazırlık maçlarında yeni kuracağı kadro başarılı olursa, hazırlık maçlarında iyi sonuçlar alır, ardından Şampiyonlar Ligi önelemelerinde güzel sonuçlar alırsa bence Sayın Aziz Yıldırım sahaya inmez. Yeni bir yenilgiyi göze alarak, riski göze alarak yeni bir yönetim listesi oluşturmaz. Ama tam tersi olursa Fenerbahçe maçlarda kötü sonuç alır, ayrıca Şampiyonlar Ligi önelemelerine de takılır da kötü sonuçlar alırsa o zaman tabii ki stadyumda yine istifa sesleri ve eleştiri okları yönetime çevrileceği için o zaman Eylül ayında gerçekleştirmesi planlanan seçimde Sayın Aziz Yıldırım'ı da sahada görebiliriz. İşte o zaman Sayın Ali Koç'un listesinde yer alan bu iki ismin, biri kadın diğeri erkek, iki ismin de Aziz Yıldırım listesinde olma ihtimalleri var. Tabii bunlar hep görüşme aşamasında, plan aşamasında, etüt aşamasında. O yüzden gelişmeleri önümüzdeki haftalarda netleşecek. Fakat asıl netleşme Fenerbahçe'nin alacağı saha sonuçlarından sonra olacağını tahmin ediyoruz. Sevgiler sunuyorum. Görüşmek üzere.